Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda üçgende açıortayın konu anlatımını yapacağız. Şimdi açıortay dediğimiz şey bir iç açıortay var, bir de dış açıortay var. Önce iç açıortay. İç açıortay nedir? Üçgenin içindeki açıları ortadan ikiye bölen doğrulara biz açıortay diyoruz. Eşit parçaya ayıracak açılarımı. Açıortayların hepsi aynı noktada kesişir. Bu kesiştikleri noktaya iç teğet çemberin merkezi denir arkadaşlar. Neden? Şimdi hepimizin bildiği gibi çemberde açılar konusu vardı. Şöyle dışından teğetlerle çizdiğinizde ne yapıyorduk? Bunun merkezinden geçiyorsa eğer şu açılar iki eş parçaya bölünüyordu. İşte bu yüzden üçgenin iç açıortaylarının kesiştiği yere iç teğet çemberin merkezi denir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi iç açıortay bağıntımız var. İç açıortay bağıntısı nedir? Açıortayın bir tanesini çizdik. Kenarlarımızı adlandırdık. Bu durumda kenarın açıortaya kadar olan uzaklığının oranı eşittir yine diğer kenarın açıortaya kadar olan uzaklığının oranına. Buradan içler dışlar yaptığımızda A çarpı D eşittir B çarpı C. Tekrar oranladığımızda A bölü C eşittir B bölü D de bulunur. Bir de şu açıortayımızın uzunluğu İç açıortayın karesi arkadaşlar eşittir. Üçgenin kenarlarının şu kenarların çarpımından parçaya ayırıyor ya hani şu iki parça. Bunların çarpımını çıkarıyorum. Benim iç açıortayımın karesini veriyor. Bu formülü bilin arkadaşlar, çok işe yarıyor. Sorularda falan kullanacağız. Şimdi devam ediyorum açıortayımın özelliklerine. Neyim var? Arkadaşlar soruda açıortayın herhangi üzerindeki herhangi bir noktadan şu açının kollarına indiğiniz dikler birbirine eşittir. Peki nereden eşit geliyor bunlar? Neden eşit? Dik üçgenden nereden olacak? Bakın bu açıyla bu açı eşit. Şuraya şöyle yaparsam burası da böyle olmak zorunda. Neden? Noktalıyla çizgilinin toplamı 90 derece. Bu karşı taraf için de geçerli. Aynı açının karşısındaki kenarlarda eşit oluyor. Sebebi hipotenüsleri aynı arkadaşlar bakın. Bu büyük olan için de geçerli. Peki illa dik olmak zorunda mı? Hayır, dik olmak zorunda değil. Açıortayın üzerindeki herhangi bir nokta. Bir doğru çizdim kola. Şunlar eşitse bu kollar eşittir. Ayrıca şuradaki parçalarınız da birbirine eşit arkadaşlar. Şu, şuna, bu, buna. Herhangi bir yerine herhangi bir doğru çizebilirsiniz. Şu açıyla bu açı eşit ise bununla bu da birbirine eşittir. Bunları sorularda kullanacağız. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. İç açıortayın özellikleri bu kadar. Soruları çözerken tekrar değineceğiz bunlara. Dış açıortay bağıntısı. Dış açıortay arkadaşlar, burada benim üçgenim şu. Gördüğünüz gibi bu üçgenimiz. Bu üçgenin bir açısının dış açıortayını çizmişiz. AC olarak. Şimdi bağıntı şöyle arkadaşlar. Üçgenin kenarının açıortaya olan uzaklığı A bölü C artı D eşittir. Yine bak üçgenin kenarının açıortaya olan uzaklığı X bölü D. Bunları yer değiştirip içler dışlar yaptığımızda şu da oluyor. A bölü X kenarın kenara oranı eşittir. Kenarın açıortaya uzaklığı bölü kenarın açıortaya uzaklığı. Bu arkasından açıortayımın şu B'nin uzunluğunun karesi eşittir arkadaşlar. İç açıortayda üçgenin kenarlarının uzunlukları çarpı eksi demiştik. Açıortaya olan uzaklıkları. Burada da tam tersi. Açıortaya olan uzaklıklar çarpımı D çarpı D artı C eksi Üçgenin kenarları çarpımı. Bu da dış açıortay bağıntısını veriyor arkadaşlar. Şimdi dış açıortayla ilgili birkaç tane de özellik söyleyelim. Üçgende açılarda da bahsetmiştik bu özelliklerden, aslında kural olarak vermiştik. Şimdi arkadaşlar şunu unutmayın. Bir üçgende iki tane açıortayın geçtiği yerden her zaman üçüncü açıortay geçer. Yani B ile C'nin dış açıortaylarının kesiştiği yer, hop, iç açıortayım da oradan geçiyor. Ayrıca bu dış açıortayın merkezi dış teğet çemberin merkezidir. Bunu da bilelim. İç açıortayda da aynı şey geçerli. İki tane açıortayın geçtiği yerden üçüncüsü geçmek zorundadır. Bu özelliği üçgende açıda vermiştik arkadaşlar. Neydi? Biri iç açıortay, biri dış açıortaysa burası alfaysa buraya 2 alfa demiştik. Ama ben burada bunu değil de şunu yapacağım. Bunu uzattım. Bir üstteki şu özellik var ya, bunu kullanıyoruz. İki tane açıortay geçti. Eğer ki buradan da birleştirirsem bu da açıortay olmak zorundadır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda açıortayla ilgili konuyu anlattık. Bundan sonraki videomuzda da soru çözümü yapacağız. İzlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.